Fırında köfteli, patatesli patlıcan yapıyoruz. Yarım kilo kıyma, bir adet soğan, üç diş sarımsak, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı kekik, bir tutam karabiber, tuz, iki adet yumurtayı karışımımızın içerisine kırıyoruz. İçerisine hamur kabartma tozu döküyoruz. Maydanozu yıkayıp doğruyoruz ve karışımımızın içerisine koyuyoruz. Ufalanmış ekmeğimizi karışımımızın içerisine koyup yoğurmaya başlıyoruz. Bu kıvama geldiği zaman biraz bekletiyoruz. iki adet patatesi yuvarlak yuvarlak kesiyoruz. bir adet patlıcanı yuvarlak olarak kesiyoruz. Bir kabın içerisine yağ, kekik, kırmızı toz biber, tuz atıp bunları harmanlıyoruz. Elimize bir yağ hazırlıyoruz. Köftelerimizi yuvarlayıp bu şekilde tepsiye patlıcanla patatesle diziyoruz. Sonra fırına koyuyoruz. Hepsi harika kızarmışlar. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.